Herkese merhabalar arkadaşlar.
Abla gittin. Abla gittin.
Bugün bak.
Allah devletimize zeval vermesin. Satıcıların satamadıkları hayvanlara koyacak oluyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
O yüzden evla olan nedir? İlk gün bu görevi yapmaktır.
Arkadaşlar bugün makaron yiyoruz.
Efendim, ne zaman Kurban Bayramı öğle namazının kılındığı andan itibaren başlar, üçüncü bayramın akşamına kadar, Şafii'ye göre de dördüncü bayramın akşamına kadar devam eder.
Renkleri söylüyorum. Bakın şöyle. Kırmızı, sarı, turuncu, yeşil, pembe, mavi.
Hocam fıkıha göre dördüncü. Evet.
Bugün makaron yiyeceğiz bu renklerle.
Hanefi'ye göre? Hanefi'ye göre üçüncü bayramın akşamına kadar. Üçüncü bayram. Şafii'ye göre dördüncü bayramın akşamına kadar devam eder.
Kanka hiç ışık gelmiyor bu arada. Gel şuraya çıkalım.
Hayır, oraya çıkmak istemiyorum.
Gel, burada bayağı ışık var.
Hayır, kulübümüz gitmiş.
Ha? Evet, görünüz. Arkadaşlar haydi buraya getirdik. Daha net görelim. Bakın mavi, pembe, yeşil, turuncu, sarı ve kırmızı. Hadi açalım mı kanka? Açalım. Hadi bakalım. Makaronumuzun tadı nasılmış? Arkadaşlar bugün bunu İzmir'den aldık.
Olmuyor.
Hani aşağıda meydan var ya Şehit Uzman Okulu'nda. İşte oradan unlu mamuller var meydanda. Bunu aldık. Oradan aldık değil mi kanka? Hadi başlıyor. Açıyorum. Hazır mısın kanka? Açtım. Hadi al bir tane renk. Alalım bakalım. Ay, leş gibi kokuyor. Arkadaşlar güzel. Bakın ısırdım. Nasıl kanka? Nasıl? Kanka çok kötü. Ne oldu?
Dilim boyanmış mı?
Yemin.
Boyanmamış.
Şimdi
Hayır, ben yemeyeceğim. Boyanmadı. Ben gidiyorum ya, boyanmadı.
al şunu. Ben yemeyeceğim. Al.
Almıyor.
Anneannem makaronu yere attı, almıyor.
Sen attın.
Makaronu beğenmedi, attı oraya.
Sen attın.
Oğlum sen onu niye dışarıya çıkardın? Buraya karınca dolar.
Video çekiyorum.
Arkadaşlar kankam bitti. Tabii kötü ama yiyeceğiz.
Oraya basın. Tableti atarken.
Bakın böyle. Arkadaşlar çok kötü. Bakmayın. Ve arkadaşlar iğrenç benim makaron.
Ömer. Hadi tableti bırak gelin bakalım hadi. Şundan kitaplarınızdan biraz yapın bakalım. Gel Ali.
Arkadaşlar.